Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Taraklı'da geziyoruz. Taraklı'nın en önemli tarihi yapılarından bir tanesi olan Yunus Paşa Camisi'ne geldik. Yunus Paşa Camisi'nin restorasyonu geçen yıl bitmiş. Şu anda gördüğünüz gibi açık. Cami avlusuna girdik. <clears throat> Yunus Paşa Camisi bugün kullanılan ismiyle üstü kurşun kaplı olduğu için Kurşunlu Cami olarak biliniyor. Hemen avlunun kuzeyinde böyle küçük bir şadırvan var. Caminin son cemaat yeri üç kubbe ile örtülü. Yine bu kubbeleri taşıyan dört adet mermer sütun bulunuyor. Evet, Yunus Paşa Camisi Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye seferine giderken bin beş yüz on altı yılında Yunus, e, Yunus Paşa tarafından yaptırılmış. Şuradan hemen kitabesi var. Kitabesinden okuyup sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Taraklı'nın en büyük tarihi yapısı olan caminin kim tarafından yapıldı, kim tarafından ve ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmemektedir. Fakat yöre halkının anlatımlarından Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye seferine giderken Taraklı'da kışlayan Vezir Yunus Paşa tarafından bin beş yüz on altı yılında yaptırıldığı anlaşılmış. Cami kare planlı, üzeri kubbeyle örtülü. Küp kubbe ongen bir kasnak üzerine oturuyor. Son cemaat kubbeleri de sekizgen kasnaklıdır. Sekizgen kasnaklıdır demiş ama gözükmüyor. Pencereler her duvara altlı üstlü olarak ikişer adet açılmış görülüyor. Şuradaki gibi üst, alt. Caminin tamamı açık sarı kesme taştan yapılmış ilk devir Osmanlı camilerine benzemektedir. Duvar kalınlıkları bir buçuk metredir. Cami ilginç mimari özelliğiyle dikkat çekmektedir. Taşlar arasında harç ile birlikte üretilmiş kurşun kullanılmıştır.
Eritilmiş kurşun kullanılmış. Bu sebeple halk arasında Kurşunlu Cami diye anılmaktadır. Sadece üstü kurşunla kaplı olduğu için değil, taşlar arasında da kurşun kullanılmış. İlginç. Son cemaat kısmının kubbeleri bin dokuz yüz elli yedi Bolu depreminde yıkıldığından bin dokuz yüz altmış bir yılında yeniden yapılmış. Caminin kuzeybatı köşesinde taştan tek şerefeli bir mimarisi, minaresi bulunmaktadır. Kuzeybatı köşesinde taştan minaresi var. Evet, minare şurası. Minarenin kapısı oradan. Avlusu böyle. Evet, Kurşunlu Camisi'nin, Yunus Paşa Camisi'nin içine girmeye çalışıyoruz. Evet, caminin içine girince caminin içi biraz karanlık. Evet, caminin kubbesi sekizgen kasnak üzerine oturtulmuş.
Evet, cami avlusunun en köşe tarafından camiyi görüntüleyelim. Minaresi kuzeybatı köşesinde. Avlusu da bu alan. Evet, Taraklı'dan Yunus Paşa Camisi'nden hepinize hoşça kalın.